Hmm, bu kruvasanlar çok güzel kokuyor.
Kurabiyeler de hazır. Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Bakar mısınız? <laughs> Müşteri geldi.
Ah, Hairdorables bebeği gelmiş. Ne getireyim size?
Merhaba, ben tart istiyorum.
Yaban mersinli ya da çilekli var.
Çilekli olsun lütfen.
Sanırım at da acıkmış. Bu yapay çim, bunu yememelisin. Senin için gidip taze otlar koparacağım. Sana da çilekli tart getireceğim.
Teşekkür ederiz.
Hah, Ayşe'cim, Hairdorables bebeği çilekli tart istiyor.
Tamam.
Ben de gidip atı için biraz ot toplayacağım.
Tamam, ben hazırlayayım hemen. Tabak. Tartlar buzdolabında.
Sonunda onu buldum. <laughs> Saçından bir tutam alırsam onun güzelliği benim olacak. <laughs> Aa, nerede kaldı bu tart ya?
Ben de gidip şöyle oturayım o zaman.
Aa, çok sıkıldım, çok sinirlendim ben.
Evet Ayşe'cim, bir sürü yeşillik getirdim.
Tamam, süper, ben de tartı götüreyim demiştim.
E birlikte gidelim o zaman.
Olur, tamam.
Al bakalım.
Ee, bu, bu tart da nereden çıktı? Ben tart falan söylemedim. İstemem ben bunu.
Tartı ben istedim. Benim siparişimdi. Çilekli tart bana ait.
Nasıl yani?
Nasıl?
Anlamadım bir şey ben.
Ah,
Aa, örümcek ot yiyor.
Çıkardığı at sesini duydun mu?
Evet.
Nicole, bu işte bir tuhaflık var.
Evet evet.
Cadı yapmış olabilir.
Ben de ondan şüpheleniyorum.
Wings Peri Flora'yı çağıralım mı?
Çok iyi fikir.
Peri Flora!
Periflora, Periflora.
Peri Flora!
Gel Flora gel.
Ne oldu? Neden fısıldıyorsunuz? Bana ne konuda ihtiyacınız var? Peri Flora, şurada oturan Hairdorables kızıyla şu cadının ruhlarının değiştiğini düşünüyoruz. Çünkü çok değişik davranıyorlar. Buna emin olmalıyım. Merhaba, e, affedersiniz başka boş masa yok da yanınıza oturabilir miyim?
Hayır, git başka bir yer bul kendine.
Hmm, evet, bu cadının sesi. E, tamam, kusura bakmayın rahatsız ettim.
Aa, burada hiç rahat yok. Sevmedim ben burayı.
E, pardon, benim yanım boş, oturabilirsiniz buraya. Ay, çok naziksiniz, teşekkür ederim. Evet kızlar, haklıymışsınız. Şimdi onları eski hallerine dönüştüreceğim. Ah, tart gelmiş bile. <laughs> Çok güzel.
Garson, garson. Niye kimse benden sipariş almıyor? Örümcek, çabuk gel buraya. Garson. Burası ne biçim bir yer böyle yahu?
İşte bu kadar. Teşekkürler Flora.
E ben de bari cadıdan sipariş alayım. Görüşürüz. Ee, evet, e, ne getireyim sana?
Vazgeçtim, hiçbir şey istemiyorum.
Gidiyorum ben.